Bit pazarı şart on bir. Bir şey aldım. Çok güzel. Bunu dün çekecektim, çekemedim. Evet, hazırsınız. üç, iki, bir. Klavye. Niye aldım? Söyleyeyim mi? Minecraft oynamak için. Nasıl diyeceksiniz ama telefon nasıl? Bakın. Nasıl diyeceksiniz şimdi? U S B ucu nasıl takacaksın? Onun için ortaya G bile şeyimiz var. Şöyle bir şey. Şöyle. Şöyle bir şey. U S B ve tip C. Şimdi şunu alıyorum. Şöyle takıyorum. Bir de çok karıştırıcı var. Hmm. O da U S B'ye girişli. Ona nasıl desem? Şunun şu ucu yok mu? Çoklu. Üç tanesi falan. Azdı vardı ya. Keşke onu alsaydım. Aklıma gelmedi ki. Mouse alacaktım. Mouse'un şöyle ucu yok. Şöyle ucu var. Mesela takıp aklıma yeni geldi de. Ve takıp telefona takabiliyorsun. İzle. Evet, ya da kesmem zorunda kaldım. Evet, ne diyordum unuttum. Şöyle şeylerimiz var. Şu başlat durdur. Ses artma, ses kısma. Bu da bakın sessiz alma. Evet. Hı. Şimdi şöyle şöyle şey var. Onunla müzik yükledim, dinliyorum oyun oynarken. Ha, şöyle şöyle göster gösterecekler. Yani sadece iyi izleyin. Şöyle yakınlaştırayım. İyi izle.
Gördün mü? Gördünüz. Şöyle şöyle. Bakın. Oyuncu klavyesi geçiyor bu. Bunu yirmi beşe aldım. İyi fiyat. Bakın. Böyle mavi olanlar W A S D. Bu da yön şeyleri. Mouse alacağım. Nasıl, nasıl yapacağım bilmiyorum da. İşte bir şey yapacağız. Şöyle şöyle işte. Sesi dinleyin. Evet, hepinize görüşürüz. on üç dört dakika.